Birinci tema Erdemler. İkinci dinleme metni. Kaybolan serçe yavrusu. Serçe anne çok sevinçliymiş. Minicik yavrularını besliyor, onları kanatlarının altında ısıtıp büyütüyormuş. Anne serçe yavrularına kanatlarını nasıl kullanacaklarını, inerken veya kalkarken kuyruklarını nasıl çevireceklerini bıkmadan, usanmadan bir bir göstermiş. Beş kardeşten en küçüğü diğerlerinden daha akıllı ve daha becerikliymiş. Bu nedenle daha da cesurmuş. Her gün daha uzağa gider ve gördüklerini kardeşlerine anlatırmış. Bir gün bir kelebeğin peşinde uçarken daha önce hiç görmediği yerlere geldiğini anlamış. Çevredeki hiçbir şeyi tanımıyor, eve dönmek için hangi yöne uçacağını bilmiyormuş. Çok korkmuş. Bütün gücü tükeninceye kadar sağa sola uçarak yuvasını aramış. Akşama doğru artık kanatlarını oynatacak gücü kalmamış. İncecik ayaklarının üstünde yerde koşmaya başlamış. Birden karşısına bir yaban kazı çıkmış. "Beni yuvana kabul eder misin?" diye sormuş yaban kazına.
Kabul ederim tabii. Bak, bak.
"Ama ben senin gibi bağıramam. Ben sadece cik cik diye öterim."
O zaman seni yuvama alamam. Bak, bak.
Küçük serçe yerde koşmayı sürdürmüş. Biraz sonra bir güvercinle karşılaşmış. "Çok üşüyorum. Beni kanatlarının altında biraz ısıtır mısın?" diye sormuş güvercine. "Tabii, memnuniyetle. Kuk kuk. Kuk kuk," demiş güvercin. "Ama ben senin gibi konuşamam. Cik cik. O zaman seni ısıtamam." Hava iyice kararmış. Minik serçenin karnı çok acıkmış. Hem soğuktan hem de korkudan tir tir titriyormuş. Karanlığın içinde karşısında duran bir kuş görmüş. "Sevgili kuş!" diye seslenmiş titreyen sesiyle minik serçe. "Beni yuvana kabul eder misin? Bana yiyecek verir misin? Çok yoruldum. Minicik bir serçe yavrusuyum ben. Yalnızca cik cik diye ötebilirim," demiş. "Elbette seni yuvama alır, karnını doyururum. Elbette seni ısıtır, korurum. Ben senin annenim. Bütün gün seni aradım. Cik cik." Anne serçe minik yavrusunu yuvaya taşımış, karnını doyurmuş, kanatları altında ısıtmış, sabaha kadar okşamış onu. Tarık Demirkan, Her Güne Bir Masal. Kısaltılmıştır.